Ben Defne yerinde olsaydım ve Çınar gibi bir abim olsaydı herhalde aşkımı hayatta itiraf edemezdim. Ben itiraf edene kadar o çoktan 10 tane sevgili değiştirmiş, hatta çoluğa çocuğa bile karışmış olabilirdi. Ben de 50'ye merdiven dayıyorum. Kedilerimle yaşardım.
Bakınız, ben kız arkadaşımla kavga ettikten sonra hemen böyle kendi kendine hiçbir şey olmamış gibi barışıp devam edebiliyoruz. Ama sonrasında kendimi hatırlatıp da durduk yere sinirimi bozmamak için ona olan kızgınlığımı kendime itiraf edemiyorum. Tıpkı Çınar'la Yeşim'in yapamadıkları gibi.
İtiraf edememek değil, bu sanırım kabullenmemek ya da kabullenmek istememek.
Görüyor, hoşlanıyor, bir şeyler hissetmeye başlıyor. Uzaktan uzaktan bakıyorsun. Sen ona bir şeyleri itiraf edene kadar o çoktan yolunu almış oluyor belki. Gene ne oldu? Kaybeden sen ol. Yani itiraf edemediğin gene yalnızlığa mahkum kaldın.
Ya ben bunu kendime bir türlü itiraf edemiyorum. Leyla ile Toprak ne güzel boşanmıştı. Şimdi Toprak'ın geri dönmesiyle bütün her şey yeniden alevlendi. Aralarında yine bir şeyler olacak. Hı? Neyse izleyelim de görelim.
Bazı itiraflar cesaret gerektirir, büyük cesaretler. Ve ben o bazı itirafları edemeyecek kadar korkağım.